Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 23 Aralık 2025 günlerden salı arkadaşlar. Dikmen Öveçler'deyiz. Müşterimizin bize ulaşması sonucu daha önce aynı binaya 3-4 tane daha kombisini takmıştık. Bir tane daha dairesine kiracımız oturuyor arkadaşlar. Baymak Duotec Compact kombimizi taktık. Hat taşımalı bir iş yaptık. Kombimiz eskisi bacalıydı. Şöyle bacanın üstünde hemen şöyle göstereyim. Hemen şuradaydı. Yeri de belli arkadaşlar. Bacasını güzel bir şekilde alçıyla kapattık. Doğalgaz borumuzu buradan itibaren yeniledik. Şöyle sol tarafa yine ocağın borularını kullandık. Şöyle vanamızı taktık. Hortumumuzu bağladık. Burası böyle oldu. Şuradan itibaren de şöyle komple yeni boru çekerek kombimizin montajını bitirdik. Hermetik cam kenarına hermetik kombimizi taktık. Kalorifer tesisatımızı şurada demir borular vardı. Keserek arkadan buradan plastiğe çevirdik. T atarak buradan kalorifer hattımızı aldık. Güzel bir şekilde su tesisatımızı yoğuşma giderimizde lavabonun altına şöyle görünüyor mu bakayım. Evet, biraz görünüyor. Sular şurada ağız bırakmışlar. Yoğuşmayı da çatal atarak güzel bir şekilde onu da oraya bağladık. Güzel bir montaj oldu. 2 amper sigortamızı hemen sol taraftan alıp bağladık. Kombimiz aktif bir şekilde çalışıyor. Gaz kaçağımız yok. Gerçekten güzel oldu. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'ta resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Baymak Duotec gerçekten halen favori kombim. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Her marka model kombi satışımız vardır. Siz hangi kombiyi isterseniz onun fiyatını veririz. Ona göre de montajımızı yaparız. Projemizi çizeriz arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun. Yarınki montajımıza görüşmek üzere. Yarın Akdere Mutlu Mahallesi, hatırladık, Kutlu Mahallesi'nde miydik? Yani Akdere tarafındayız arkadaşlar. Akdere'de yine bir kombi takacağız ve sıkıntılı alüminyum petekler komple tıkanmış. Evin komple peteklerini değiştireceğiz. Yarınki montajımızda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.